Ya arkadaşlar neye geldim ben böyle ya? Burada doğdum ya. Şu yere bakın. Gerçekten bebek olduğum için burada doğdum. Neyden bilmiyorum. Genelde beni anne doğurdu. Çadır neydi bu ya? Neyse. Tabu mu doğurdu beni ya? Üstündeki şeyi mi doğurdu ya? Tabu kıymış şey mi doğurdu beni? Ne oluyor bu ya? Anne istiyorum ben anne. Karnım burada. Öf ya. Bombayı şu yere atayım da beni gören olur. Patlasana ya. Suyun içine girmiş, patlayacağı yok bunun. Neyse ya. Çantamda neler var, bir şey yok. Ne yapsam ne yapsam. Saçımı sarayım ya. Azıcık. Rahatlayayım şöyle. Sarmayayım da ne yapsam. Bilmiyorum ne yapacağımı da. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten de korlayacak gibi, pisi gibi hissediyorum. Pisi korlamaz inşallah beni. Şuradan atlasam olur mu ya? Allah! Oh ya, kafam yayıldı. Of. Of ya. Öf. Gerçekten kafam yayıldı şuradan. En azından geldim ben sonunda. Tamam, başka neler var burada? İnanmıyorum, neler var burada? Burada çadır doğuyor. Anladım. Anam. Anam ne oldu bana? Tamam. Üf. Ya ne yapsam ne yapsam, içime giydim neredeyse içime. Şu eksiği ne böyle? Bir içeyim. Anam şişko oldum. Ne oldu bana? Şimdi ne yapacağım ben şişkolu? Af ya. Bu ikisi işe yaramıyormuş. Şimdi herkes gülecek bana, kocaman karımışım neysin ya diyecekler. Ya gerçekten ayıp olacak ama boş vereyim. Anam burada tabii kız olmak ister misin yazıyor. Tabii ki isterim, istemez miyim? Tamam olayım. Evet. Güzel oldu. Şu anda yaptım. Şimdi burada kaçmayı düşüneyim ben ya. Kaçmayı. Kaçmayı düşünmeliyim. Şu şişe de bitti. Su olsaydı daha iyiydi. Susuz kayacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Başka ne var burada? Ay danslar dıpıy dıpıy. Dans etmeyi bilmiyorum ki ben ama. Ne yapacağım şimdi? Dans etmeyi de bilmiyorum. Gösteri de veremeyeceğim. Üf. Deneyeceğim gösteri vermeyi artık. Denemem lazım. Anam.
Ne diyor buradaki ya? Seni kovalayacağım. Senin adını da biliyorum. Senin adın Küçük Tombik senin adın. Ya benim küçük Tombik değil anam anam. Aa, ne oldu böyle? Ah, ay ya. Ay, ne oldu böyle? Seni kovalayacağım. Senin adını da biliyorum. Adın Kübra. Anam ne oluyor ya? Senin adını biliyorum. Adın neydi? Adın ki, adın Kübik. Kübik Gömük. Kübik Gömük mi? Nereden anladın adımı ya? Kübik Gömük. Üf. Tabii ki anladı adamı. Ne? Koruyacağım mı? Seni öldüreceğim mi? Niye ya? Niye diyorsan seni öldürmek çok istiyordum. Biliyorsundur inşallah. Seni hep öldüreceğim diye istiyordum. Keşke öldüysem, keşke öldüysem diyordum. Ama sen bunu bilmiyordun. <laughs> Şimdi seni öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Hiç hayırlama bana. Korkacaksın benden. Kork, kork. Korkmaya çalış benden, korkmaya. Senden ne çektim ya? Gerçekten senin yüzünden adamlar beni beğenmiyor. Ne? O zaman kaçmalıyım. Anam. Oh, oh, bana. Of. Düştüm. Ne kaçtım ne? Tamam şuradan kaçacağım. Gerçekten bebek olarak beni kovalamıyor. Erkekler nasıl beğeniyor beni ya? Ben hiç dünyada yoktum. Ta bugün doğdum ya. Ne zaman beğenmeye başladı erkekler beni? Ne zaman? Ha, kaçmalıyım şimdi. Ben 2 saatlik kıyafetimi değiştiriyorum. Arkamdan kimse gelmiyor ama gördüm onu. Şimdi peşimden gel. Buradan atlasam ya. Uzakta görüyorum onu. Ah. Ne kaçacağım ne? Ne? Peşimden geliyordu. Peşimden geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Bakalım nerede? Kızdan bıktım ya. Kovalamayı. Kovalayamadım ya. Üf. Çok insan var. Bana polise şikayet ederdiler. Kıza bak ya. Şişkomuş. Ben küçük olduğum için genç gibi gözüküyorum ama gerçekten yürümeyi bile bilmiyorum. Öf.
Tamamdır. Saçımı yapayım. Ne yapsam? Saçımı düzenleyeyim ben en iyisi. O gelene kadar saçım düzenli olsun. Erkekler daha çok beğensin de onu sinir edeyim ya. Gerçekten o asıl beni sinir etmeye başlıyor ya. O yüzden ben sinir edeyim önce onu. Evet, saçımı ne yapsam, pembeye boyatsam olmaz. Şu olsa çok güzel değil. Başka başka başka. Bu Japon'un saçını bir istiyor. Japon saçı gibi istemiyorum. Şu peki ya anam anlamıyorum. Bu olmaz. Bu laker gibi gözüküyor. Tamam, bu olay. Beni çok beğenecekler. Beni çok beğenecekler. Kaçayım şimdi hemen. Bak bak, kız gene bana yapıyor öyle şeyler ya. Öf. Allah'ım bana konuşuyor kalp. O kız nasıl çıkıyor buraya ya? Tırmanmalıyım ben. Tırmanacağım şimdi. Ben de tırmanayım şuraya. Ha, gördüm onu, gördüm gördüm. Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Ay ay ay. Tırmanamıyorum, düşeceğim gibi hissediyorum. Şimdi koşacağım hızlı hemen. Koş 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 koş. Çok zor ya. Peşimden gelmesin ya. Ne olur peşimden gelmesin. Ah, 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 ah. Yoruldum ya, yoruldum ya. Yeter be yeter. Peşimden ne geliyorsun? Ben daha da oyuna hemen koşmaya başladın öyle. O yüzden ben de seni kızdırmaya çalışıyorum gerçekten. Yaklaştım mı çok uzun. Aa, benim güçlerim var mı acaba? Kendim sıkayım. Ee, e, eh. İnanmıyorum. Ters döndüm. İnanmıyorum. Ters döndüm arkadaşlar. Böylece çıkabileyim. Anam yaklaşmışım zaten. Ama inanmıyorum. Gerçekten sihirli güçlere sahip olmuşum. Çok iyi. Bakalım. İnanmıyorum. Burada kız nasıl gelmiş? Oo, çok korkuyorum. Hı, bakamıyorum aşağı bile. Nasıl ineceğim şimdi buradan? Ana kız ne düşürdün beni. İyi oldu sana. Gerçekten şişesin Joker gibi çıkıyor ya. Mini Joker seni. Sensin mini Joker ya. Şuraya bak, mini Joker gibi gözüküyor. Minik. Minik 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 minik. Sensin minik ya. Ee, <laughs> Ya sana bunu ödeteceğim. Kız. Şuraya bak ya, o kayda kalmış. Ama inşallah kıyafetini değiştirmez, yoksa tanıyamam ben. Şimdi şuradan yokken çıkacağım. Hı? Anam önüme geçmiş. Ya orada çok erkek vardı ya. Atladı hepsi aşağı. Hocam ben de atlıyorum. Dur ben bekleyeyim atlasın hemen. Hı. Tamam. İnanmıyorum. Erkeğe çevirmiş kendisini. Erkek yok, şaka yaptım sana ya. Ay. Kayıyorum. Of. Ay ya. Gerçekten hepsi onun suçu ya. Şuraya bak, spor yapmış gibi gözüküyor. Beni böyle erkekler beğenir mi acaba? Ama yoksa kız beni kızar bana. Kız bana kızar. Gideyim hemen. Zaten ben küçüküm, beni kim beğenecek ya? Ama bir yeniyormuş. Doğruyu mu söylüyor anlamadım. Aa! Nereye gidiyorum ben böyle? Aa! Ne? Ah be kafam ya. Gerçekten kız sana bir şey yapmıyorum. Sen bana neler yapıyorsun neler. Ben kaçıyorum buradan. Ben bebekim, bana nasıl acımazsın sen? Ben erkekleri beğenmiyorum bir. Ben küçüküm de erkek ne bilmiyorum ki. Zaten beğenmek ne de onu da bilmiyorum ama. Ya boş ver. Ha, gerçekten kız bana böyle bir şey yaparlar mı ya? Ha, ha. Gerçekten boğulsam bile bana yardım etmez. Gülür ya gülür. İnşallah ölürsün der zaten bana belki. Öyle de der. Hı, hı. Ama burada yaşayacağım ben. Yaşayacağım ama da benzemez burada görür beni. Şuraya çıkayım mı ya sen de ben? Hı. Bakalım şuraya atlayamıyorum bile. Ne o, buraya mı geliyor? Buraya geliyor yazmış bana. Ben buradan atlamam lazım artık. Korkuyorum. Atlayacağım şimdi. Geleceğim şimdi diyor bana. İnanmıyorum. 3, 2, 1 yazmış. Ben kaçıyorum. Vaa! Of. Oh ya.
Ya, düştüm yine ya, spor yaparmış gibi. Gerçekten küçüküm ya. Hep kıyafetimi değiştiriyorum ama anlıyor beni, anlıyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım, neler yapacağım şimdi ya. Gerçekten video 10 bin milyon olsun istiyorum videoya. 10 bin milyon saat olacak kesinlikle ya. Öf ya. Bakalım bakalım. Ne yapacağım şimdi? Neler yapayım, neler neler neler. Bilmiyorum da ne yapacağım. Gerçekten korkuyorum kızdan ya. Korkuyorum neyse ya. Aa, şu saç. Ay. Tam şu oluyor. Şunu takayım. Arkadaşlar gerçekten video çok beğenin ya. Bu kız bana bir şey yapmasın. Beğenin ne olur. Bir şey yapsın mı istiyorsunuz bana, beğenin. Eğer bir şey yapmasını istemiyorsanız bana like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? İstiyorum. 10.000 milyon like istiyorum. 10 bin ay 10 bin milyon like istiyorum arkadaşlar. Şimdi devamını da burada çekeyim sonra gene. Gerçekten hoşçakalın. Sizden ne diyeceğimi biliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>